Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Stars oynayacağım ama tek başıma değil. Yanımda kuzenim Reyhan var. Reyhan'cığım merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Reyhan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Reyhan'ın heyecanlı günleri. Neyse biz başlayalım. Ve ben niye mister P ile oynadım? Ay arkadaşlar, mister P ile spam diyor. Çok kötü, çok kötü. Reyhan lütfen yanmamaya çalışalım. Hmm, bakın burada bir tane kutu gördüm arkadaşlar. Hemen ona saldırıyorum. Reyhan kaç kaç. Hı. Arkadaşlar Reyhan. Arkadaşlar şimdi üç tur oynayacağız. Bu ilk turumuz. Ve arkadaşlar veya iki tur da oynayabiliriz arkadaşlar. Çünkü Reyhan kaç, Reyhan kaç, Reyhan kaç. Arkadaşlar Daryl sekiz yüklüymüş. Hayır. sekiz yüklü olamaz. Şimdi Reyhan Daryl'a birlikte saldırmamız lazım. Çünkü sekiz yüklü ya. Reyhan. Kim var orada? Kim var? Aa bak Jiki varmış. Jiki varmış. Ay öldü. Reyhan kaç. Reyhan. Daryl on yüklü. Kaç Reyhan? Daryl on yüklü. Arkadaşlar Daryl boş yere ultisini kullandı. Reyhan geliyor. Reyhan. Daryl senin yanına geliyor. Sık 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 Daryl. Ay on üç yüklüymüş ya. on üç yüklüymüş. Bana ne? Canım çok az. Hayır. Ama yine de kupa kazandık. Kaybetmektense. Şimdi arkadaşlar ben bu olacağım. Bir dakika.
Nasıl güzel.
Evet arkadaşlar bu turda oynuyoruz. Sonra bir tur daha oynayıp videoyu bitiriyoruz. Hızlı hızlı çabuk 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 çabuk. Herkes buraya gelir. İkili diye herkes buraya gelir. Yüklüyüz arkadaşlar. Bakın burada G C var. Hangi ara dört takım kaldı? Ya Penny'den mi? Penny'den korkmana gerek yok ki. Ay, ay. Ay, Canım azalıyor Leon, niye öldün sen? Bana bir sıktım öldürür bu Jessie. Ama şükür canım yükseldi ama ya. Yoksa ölürdüm. Ay tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Bak burada Jessie var, bak burada Jessie var, bak burada Jessie, Jessie var. Ay. Arkadaşlar. Son turumuz ve ben bu son turda şey yapmak istiyorum. Bence arkadaşlar başka bir şey de oynayabiliriz. Ödül avı mesela. Bir turda farklı yapalım ve arkadaşlar kaç dakika olmuş? üç dakika. Tamam. Benim hasar vermem lazım. Evet. Kaç Leon, Leon sen kaç, canın az kaç. Bak burada Jessie var. Bu Jessie'ye sıkalım kafasını. Bana sık. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ben ya. Niye öldüm? On oldular. Şu Jessie'yi bir öldürürsek belki. Ay Jessie'yi öldürün ya. Jessie'yi öldürün. Arkadaşlar burada arkadaşlar gelebilir. O yüzden özür diliyorum şimdiden. Jessie'yi öldürün. Taretini öldürün. Jessie, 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 Jessie. Arkadaşlar ben kesin çok ya. Çünkü hepsi burada şey yapmışlar. Ya şu Jessie'nin taretini bir... Oha, yirmi dört oldular. Hemen şöyle bırakıyorum tam şuraya. Şöyle Jessie'yi de öldürdüm. Arkadaşlar Jessie öldü ve Jessie. Şey unuttum galiba arkadaşlar. Unuttum galiba. Taretini artık koyuyorum. Ve biz kazanıyor muyuz? Evet, kazanıyoruz galiba. Kazanıyor muyuz? Hemen atıyorum şöyle. Fark dört, aradaki fark dört. Arkadaşlar galiba biz kazanacağız. Leon çık. Leon çık. Çıkın siz, ben savaşacağım. Ay.
Arkadaşlar ve ama wow arkadaşlar dokuz bin beş yüz elli sekiz kupa kazandım arkadaşlar ve yirmi tane de ondan kazandım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanında kanalıma abone olmayı ve yorum, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.